Yat lan aşağı. Bak lan adamsan.
Yardım.
Bak lan adamsan bak bak. Bak hadi bak. Baksana lan.
Bekle.
Aa, korkarsın öyle. Oha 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 yavaş yavaş amına.
Watch out!
Aa! Ha, oh, yok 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Help!
Helalsin lan Ersin. Ersin yelek almak için aşağı ineceğim.
Önemli değil.
Oğlum ses açın amına. Ersin senin ben kafan orada mı? <laughs>
Help!
Allah'ım çok eğleniyorum ya. Ersin Allah belanı vermesin. Oğlum siz niye ses açmıyorsunuz amına?
Hayır.
İyi misiniz? Ersin Allah belanı versin. Adam flash attı bana amına koyayım.
Help!
<laughs> Oha! Oha! Ciddi olamazsın amına koyayım. Oğlum ben tuttu öyle vururlar amına koyayım. Vuramıyorlar tamam iyi.
Abi ben yakın temas gireceğim. Bunlar mini bırakmıyor ki.
Abi şaka gibi adam yatmış yine sıkıyor. Küçücük camdan.
Var sinir bozucu bir şey ki. Yakın temas giriyorum artık.
Nasıl uçuyorsun sen amına koyayım?
Help!
Kanka biri nak. Diğerine vurmadım hiç. Finişle finişle. Burada burada tam burada tutuyor. Altın altın.
Ya beni niye blokluyorsun sen ama?
Beton yetmez lan bu adamın.
Şunu hızlı bulmamız lazım. Adamın kili geldi amına. Ya Ersin vur şunu. Ersin içeri gir seni. Ersin içeri gir. Ersin içeri gir. Bitirme tut beni. <laughs>
Geliyorum ki.
Ersin arabayla gelecek. Ersin Ersin tut tut tut. Ersin. Ersin seni amına koy. <laughs> Abi adam tava attı şaka gibi. Oynuyor Ersin.
Bir dakika yeniden uçacağım.
Tamam tamam tutarsın, sıkıntı yok. Geri zekalı. Onun vurayım onun vurayım. Ersin senin ne yap?
Mal oğlum bu. Mal lan bunlar.
Nereye geliyorsunuz lan siz amına?
Kes lan. O skora bak lan bot.
S bir ve iki. <laughs> Hadi şimdi de oynayın bakayım.
Hadi bakayım oynuyoruz lan. Oynuyoruz lan.
Harbi oynuyorlar. Utanmaz şerefsizler. Oha ikisi de aynı araba uçacak hiç. Adam çatıya uçtu amına. Ya abi mermi bitti bu M P'de. Helal lan Ersin.
Canım bir.
Watch out!
Canım bir.
Öteki
Watch out!
Allah.
aşağıda.
Watch out! Marked a location. Watch out!
Burada pusuyor şu köşede.
Geliyor Ersin.
Tavayla geliyor, tavayla geliyor, tavayla geliyor.
Lan tamam tamam geldi adam.
Oğlum.
Hayır. Senin mi kapı? Abi adam tavuğun ölüyordu amına koyayım. Lan öldü de zaten.
Uçma no bir oğlum. Abi adamlar bırakmıyor ki mini.
Help!
Ya boş ver, yakın temas girelim biz.
<laughs> Ay.
Vallahi kanka.
Saat kaçtan ha? yirmi iki geçiyor. Tamam sen yat, ben kendi şeyimi yapacağım. Hadi lan baksanıza amına koyayım. Bam.
Yo bakmayacağız oğlum, geliyoruz lan.
Help!
Adam arkaya kaçarken öldü. <laughs> Çok iyi ya.
Hazırlanın lan, geliyorum oğlum, eceliniz geliyor.
Belanı versin Ersin.
Abi yakın temas bu bir diyorum.
Ersin yarrağımı yersin.
Dinlemiyorsunuz ki beni.
Abi ben bu merdivenin anasını var ya. Helal Ersin.
Canı bir vallahi canı bir.
Allah şükür olsun.
Watch out!
Tut tut tut. Ya tavanı sik.
<laughs>
Fırlatıyor bir de geri zekalı. Oynuyorlar ha.
Ersin yediremiyor kendine.
Net.
Bu kadar acıyı.
Evet.
Evet. Geliyoruz lan, yine uçacağım oğlum. Bu sefer uçamadım kanka. Mal lan bu.
Help!
Tamam birini ak, birini ak, birini ak. Nasıl kalırız birini.
Bekle. Hayır lan. Kanka net gittim bu arada. Döndüm ama.
Helalsin oğlum.
Ya bak vallahi bütün sınırlardan çıkacağım artık ya.
Ersin kedi olalı bir sik tuttun amına koyayım.
Abi raşla abi. Ben raşlıyorum. Çok sinirlerim bozuldu bunlara. Full yakın temas oynayacağım artık.
Help!
Bak bir Ersin onu vurursan çok iyi olur.
Ersin senin o götünü sikerim.
Aslanımsın be.
Ne yapıyorsunuz kanka? Mal Lennox nereden sıkıyor?
Watch out!
Gerizekalı nereden sıkıyor? Aynen kanka.
H S iki tane de body'si var. Hı, geri zekalı. Yattım yere. Nasıl göreceksin?
Çatıda araba var amına koyayım. İki G S var adamın ya.
Şimdi o Lennox harbi mal.
Marked a location.
Beyinsiz. Ağacın içine ev yapabileceğini düşünüyorum. Kanka hadi oğlum rushlayın artık ya. Yat bakayım üç S hadi bir.
Ersin yapma bunu. Sıkıntı yok.
Kanka Ersin şu an ağzına üç mermiyi birden yiyor.
Oynasanız lan ya. Ananı satayım.
Oynuyoruz bebeğim.
Oynasanız lan hadi. Yemez değil mi oynamak?
Tövbe tövbe söveceğim oğlum.
Yemiyor değil mi oynamak pezevenkler?
Niye mecburuz kanka? Seve. Mal mısın amına?
<laughs> Arabanız yok değil mi salaklar size? <laughs>
Gerizekalı lan bu. Ersin aşk acısı çekiyor. E, a, akra, akran ne lan?
Çok doğru.
Akran ne ama? Akran zor. He tamam. Hele hele hele. Geliyorum bebeğim.
Adam koşarak oraya geldi. Vay amına koyayım.
Yumruk atmaya geliyorum sana. Biraz da emoji. Gel neredesin lan sen? Baba Pro.
Abi yirmi dokuz sekiz geçiyor. Hadi rushlayın bak, iki dakika yola gelecek amına koyayım. Hadi hızlı ya.
Nerede lan o? Canı bir lan.
Watch out!
Yeminle canı bir bak. Osursan ölecek adam.
Help!
<laughs> Yelena yedik. Ya amına koyayım. Nereden de gittin öldün?
Help!
üç yüz altmış döndüm ama.
Gel gel gel. Gel hızlı. Hızlı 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 amına koyayım.
Beyler ben quitliyorum.
Şey oda geldi.
Quitliyorum.
Odaya bak, atmam lazım.
Quitliyorum.
Seri hadi gösterin hızlı.
Sakın sayı verme. Sakın bak. Canı bir onun. Nak.
Tamam hadi ben çıktım odaya bakıyorum.
Help!
Or A Ersin bak vallahi söyleyeceksin kendini kanka. İlla küfür edeyim mi ya? Küfür mü edeyim illa ki ya? Ha bot öldü. Oğlum dokuz kilo.